girişi demek yani böyle alışveriş merkezine geldiğinde hiç debriyaja basmayacağım. Bir daha aşağı ineceğiz.
Hiçbir şeye basmıyorum şu an.
Evet. Korkuyorsan, hızlıyım diyorsan sadece frenle kıs.
Hı.
Böyle kısa kısa inebilirsin. Merak etme, istop etmez. Biraz daha kıs frenle. Korkma, kısabilirsin. Önce sağa doğru, hemen sol. Önce sağa doğru, şimdi de sola doğru. Çok güzel. Bura -2, Kayseri Park'ın en güzel yeri. Nereye gireceğini anlatayım şimdi.
Evet, güzelmiş.
E1 ile D1'in arasına şuraya hiç girmeyeceğiz.
Şuraya. Girmeyeceğiz.
Niye? Bak hep mavi. Burası yani engelli otoparkı.
Hmm.
Sen buraya D1 ile C1'in arasında veya C1 ile B1'in arasında.
Tamam, C1 ile B1'in arasına gidelim.
Hayat, evet, niye o biliyor musun? Hayat normale döndüğünde C1 ile B1'den sonrası bomboş.
Neden? Hmm.
Sağına çevir. Hocam niye bomboş? Herkes AVM'ye yakın park etmek istiyor.
Evet.
En dibine, en ucuna. Bak AVM'nin girişi. Biz de şu arabanın yanına park edelim mesela.
Şuraya.
Evet. Bundan sonrasına gir, öbür C3'e doğru gireceğiz. Böyle çevir, çevir, çevir.
Şimdi buraya.
İyi, oraya doğru girelim. Komple çevir, çevir. İşte bu. Hafif de düzelterek hiç korkma. Bak nasıl güzel kurtarıyor. Ve bunun önündekine gireceğim. Bu.
Hmm.
Debriyaja bas. Biraz daha gitsin. Nereye kadar? Önün hizalarına kadar gidiyorsun, gidiyorsun. Şimdi durdur. Bak AVM'nin giriş kapısı orada. Hiç önemli değil.
Hı.
Ayaklarını çekebilirsin.
İstop ettim mi? Ettim.
Evet, ettik. Niye? Çünkü frenle kısma kısma şeyi algılamasını tam bilmiyoruz demek ki.
Tam orayı yapamadım. Şimdi ben orada fren geldim geldim baktım araba gidiyor ama ben döneceğim ama dursam mı?
Debriyaja basacaksın.
Debriyaja mı bassam? Debriyaja bassam frenlik bir işim yok.
Demek ki evet.
Debriyajda döndüreceğim.
Bak Menekşe, neyi bilmiyorsun biliyor musun? Otoparkta park etmeyi niye bilmiyorsun? Debriyaja ne kadar basacağını bilmediğin için.
Bilmiyorum.
Hani bana biraz önce şey de dedin ya, kavşakları da tam iyi dön.
Evet.
Evet, direksiyon hakimiyetin biraz kötü olabilir ama kavşaklarda da debriyajı hep basacaksın. Rahat dönebilmek için.
Kavşaklarda da debriyajı hep basacağım.
Ha, mesela cep yoldan Kayseri Park'a girerken ne yaptık? AVM'ye girerken debriyaja basıp minik minik çekerek.
Hı hı.
Frene bastığında ani duruşlar yaptı. Fark ettin değil mi?
Evet.
Şimdi bak buradaki mantık şu. Biz niye buradan girmedik? Buradan sonrası hep böyle dolu oluyor diye. Bak biz de bir gerideyiz. Yine AVM giriş kapısının önündeyiz.
Evet.
Niye E1 ile C1'den girmiyormuşuz? Bak o taraf tamamen engellilerin yeriymiş.
Evet.
Mantığını anladın mı?
Evet, anladım.
Şimdi de AVM'den çıkış yapacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Haydi gel, arabamızı nasıl çalıştıracağız? Arabamız 1'de zaten. El frenimiz de inik.
Evet.
Debriyajı da basılı, doğru mu?
Evet.
Kontağını kapatıp geri açacaksın sadece. Hemen geri açıyorsun. Burada ışıklarına beklemene hiç gerek yok. Farz et ki trafikte olsa bekleyeceksin ne? Ya bir dakika, ben ışıklarımın yanıp sönmesini bekliyorum. Arabam bir toparlansın, yok. Yani kontağını hemen çevirecekmişsin, tamam mı?
Hı hı.
Ne zaman ışıklarda kaldıysan, sıkıştıysan hızlı çevir. Ama arabaya ilk defa bindiysen arabayı ısıtmadan, yani ilk ışıkların yandığı yerde beklemeden gitmeyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi buradan sağdan güzelce AVM'den çıkacağız.
Haydi bakalım.
Ayağımı debriyajdan kaldırıyorum minik minik.
Evet. Bak bunun yanında ne kadar güzel buraya girdik, sığdık. Düzelterek. Şimdi çıkış diyor ki yukarıda gösteriyor ama tekrardan sağ diye çıkış göstermiyor.
Evet.
Demek ki buradan iniliyormuş, geliniyormuş. Sağdan da çıkılıyormuş. Debriyaja bas, biri geliyor. Yol onun. Ne olursa olsun ana yolda. O geçer. Bakıyorsun yukarılarda bir çıkış levhaları var. Gördün mü?
Evet.
Haydi bakalım debriyajı minik kaldırıp hafif hafif burnunu girdirerek. Bayanların en büyük korkusu da AVM'den çıkarken yokuşta kalmak.
Hı.
O yönden hiç şüphen olmasın Menekşe. Öyle bir rahat arabam var ki seni yarım debriyaja getirdikten sonra kesinlikle kurtarır.
Hı hı. Titretince ben.
Evet. Bak.
Buralarda minik gaz vermem gerekiyor. Çünkü gitmiyor araba.
Evet, evet. Yani zaten burada da evet, burada zaten hep diyor ki AVM'nin içinde lütfen onla gidin, kaygan olabilir diyor.
Debriyajdan ayağımı çektiğim zaman.
Yerler kayabilir diyor. Ortalayıp çıkacağız. Zaten çıkış burada diyor.
Hmm. Yani şeride geçmiyoruz.
Gidişli gelişli değil. Evet, su gider yerine arabanın ortasına alıyorsun. Neden? İlerisi daralıyor.
Hmm.
Gördün mü? Böyle minik minik gazınla hafif hafif sağa çeviriyorsun. Hocam göremiyorum, çarpacak gibiyim. Çıkarken çıkarken her şey görünüyor. Yani yavaş olmanın faydası. Şimdi buradan da çıkıyorsun. Şimdi burada yine bekleriz yazıyor ama mesela şurada kaldın. Bas debriyaja, frene, şurada kalalım. Evet, bak burada dik rampada kaldık. Doğru mu?
Hı hı.
Hemen ilk önce dörtlünü yakacağım. Biri gelirse gelmesin diye. Araban zaten birde.
Hı hı.
Önce yarım debriyaja kadar çekeceğim. Titresin araban iyice. Titresin bu. Sadece freni bırak. Bak araban seni korudu. Gaza geç şimdi ayağın. Bak seni ne kadar güzel. Yani yokuş kalkış desteği de var. İlk 5 saniye seni koruyor. Söndürüyorum dörtlünü. Hep böyle vites 1'le çok gazda değil. Yavaş yavaş çık, birazcık çevir. Debriyaja bas. Araban sakinleşsin. Sağdan devam. Yani debriyaj hayat kurtarıyormuş. Çok hızlı kaldırma. Hızlı kaldırdığın müddetçe seni savuruyor. Peki debriyajla gitmeyi biliyor musun? Onu da bilmediğimizden yapamıyoruzdur.
Evet.
Mesela arkanda kimse yok. Gel önce bunu burada durduralım. AVM'ye girerken de çıkarken de bunu kullanacağım. Bak ayağını frenden çek. Rahatsız olmuyorsun değil mi çektiğimden?
Yok, hayır.
Debriyajı yarıya kadar çek. Ama hiç şu ayağını hiç gaza kullanmayacağız. Bak araban gidiyor.
Freni de kullanmıyorum. Gidiyor.
Şimdi debriyajı da komple bırak. Bak bu araba hep böyle gider. Hocam AVM'den farz et ki çıkıyor. Nasıl yavaşlatacaksın? Sadece debriyaja basacaksın.
Freni hiç basmayacak mıyım?
Hiç basmayacaksın. Bak evet, o yüzden hep freni durdurmaz zannediyorsun sen.
Ben çok bastım.
Yavaşlatma bak.
Durdurmaz zannediyorum.
Debriyaja bas. Bak araban senin oraya gitmeye kendi kendine yavaşlayıp duracak.
Hmm.
Yani frenle tamamen durdurma yapılırmış. Debriyajla yavaşlama. Yani durdurmadığı müddetçe yavaş yavaş. Şimdi ilerleyebiliriz. Minik minik gazından sakin sakin. Anladın mı bu mantığı?
Anladım.
AVM'ye girerken çıkarken, park yerlerine girerken çıkarken demek ki debriyaj hayat kurtarıyormuş.
Evet.
Araba manuel şurada sağda dur, bu hareketi birkaç kere daha uygulayalım.
Bir daha yapalım.
Şimdi debriyaja bastın, frenle kıstın, önce durdurdun.
Frene bastım, kıstım.
Arabamız zaten vitesimiz 1'de.
Bir de.